DURGAÇ arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne mi yapacağız?
Ne süper.
Tabii ki de arkadaşlar Brawl Stars oynayacağız. Bu devir mi lan? Kimse kim ya bu?
Ben yazdım sen kimsin diye.
Devir. Devir. Oğlum beni e, şey bana El Brown'u alsana lan. <laughs> Devir bu T M M böyle bir şeyler yazıyor. Sen misin o?
Evet, ben ismini değiştirdim.
Aa tamam. Evet, yıl, yıldız gücün var mı? Yıldız gücün var mı?
Nita'ya aksesuar çıktı.
He. Ne? Oğlum nasıl çıkarttın?
yedi seviye. Var ya Devir. Bak Rizo benim. Ee, benimki de yedi seviye. Ee, ben dükkandayken e, Shelly'nin yıl, e, şeyini almadım.
Evet gençler. Bağırma. Bak Devir. Ben Berlin'in aksesuarını alacağım. Bende bin iki yüz elli iki tane şey var. Altın.
He, biliyorum.
Nereden biliyorsun lan? Eve girip hırsızlık mı yaptın?
Tamam, biliyorum ben. Sizden önce biliyordum. Ben onların videosunu
Evet gençler. E, şu an M R P'yi deneyeceğim. Video çekiyorum ben ha. He, YouTube'a atacağım birazdan. Genç, gençler çok iyi M R P. Benim arkadaşım M R P'yi çıkarttı gençler. Oğlum oyuna gir oyuna.
Anladım. ProLife'a abone olun arkadaşlar.
Arkadaşlar ProLife'a abone olun dedi. Devir al alıştırma yapma. Rüzgar alıştırma yapma. Çık hadi.
Ayaz yanında mı?
Yok. Hazır de. Evet gençler şu an geçiyoruz.
mister P dedim, mister P çıktı karşımıza abi.
Evet gençler. Aksesuarı kullan. Aksesuarın ne lan senin?
Bensiz bu gol olmaz.
He?
Ayı atıyorsun aksesuar yerine basıyorsun. Ayının etrafındaki adamlar donuyor. Bak yaptım şu an, gördün mü?
Evet gençler. Görmedim galiba. Ha yürü.
Gördün mü? Ben Primo'yu dondurdum.
At ya topu atsana. Evet gençler. Devir attı golü. Gençler bundan sonra Devir de yanımızda olacak. Ee, video çekiyorsa onun da kanalına abone olmayı unutmayın. O salağın şaka yaptım lan.
Getir getir Devir getir. Devir bana ver. Lan nereye atıyorsun Devir?
Gel sen gel gel. Evet gençler.
Ben topu alırım.
Senin ananı babanı bacını karını kızını otaktaki bebeğini atmışı style ya.
Rüzo git.
Evet gençler şimdi alacağım ben.
Atma.
Gel pas gel. Lan biz bununla arkadaşmış gibi dolaşıyoruz ya.
Helal lan Rüzgar.
Attım gol.
Aferin. Helal. Evet gençler. Şimdi yıldız jetonu kazandık. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. yirmi jeton. Tamam.
Utku beni getirsene.
Neyle?
Oğlum Krom e, şey Krom hesabı gitti ya.
Ya.
Abi Leon Max'ta iki tane yıldız gücü vardı onda ya.
Leon'da. Hesabını bana vereydin ya ben korurdum mal.
Yalan söylüyor, yalan yalan, çalar gidiyor.
Keşke. Evet gençler iki dakikada öldüm ben ya.
Bu kadar şerefsiz mi lan?
Hadi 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 hadi. Evet gençler.
Geldim ben.
Helal lan Rüzgar.
Gel. <laughs> Rüzgar bana ver.
Okey.
Bana ver.
Git git sen.
Ya abi ya.
Ah.
Evet gençler ben şimdi şuradan geçeceğim. Şşş.
Nita süper bir karakter ya.
Aynen abi ama ben Nita'yı fazla falan kullanmıyorum. Leon gibi efendim. Hiç.
Hepsini öldürdüm.
Evet gençler.
Hadi. Hadi Devir atarsın.
Evet gençler. Şimdi e, Devir şu an burada kaptırmış kendini.
Utku sen bilgisayardan mı oynuyorsun?
Ya. Ya abi ya.
Helal sana. Rüzgar adamın dibi.
Ben neyim lan? İnek mi?
Atıyorsun, hepsini gidiyor ortaya saklıyorsun.
Ya oğlum işte canımız sıkılıyor, atıyoruz. İşiniz bitti oğlum. Ya abi ben çok ölüyorum arkadaşlar ya. Gençler.
Lan!
Ya abi tam da doğarken. Evet gençler, çok pis yenildik.
Oldular ki onu seç ya. Bak şey yapak mı? Senin hani kostümü gelecek ya saat, bir buçuk saat sonra.
He.
Onu beraber girelim.
Tamam kanka.
Tamam giriyorum, bekleyin. Girdim. Hazır verdik.
Bak öyle var ya alırız ha o kostümü biz.
Aynen abi. Senin sayende biz alırız o kostümü.
Krov, Krov var. Dikkatli olun.
Devir herkese geliyor değil mi?
Aynen abi sekiz maç kazanın savaş topunda.
Hayırdır oğlum bu lan?
Evet gençler.
Allah belanı vermesin. Lan.
Evet gençler. Kural mu var ya?
sekiz sekiz durun, sakın ölmeyin. Geri çekilin. Geri çekilin. Aldım Krov'u.
Evet arkadaşlar, yenildik. Kesin yenildik.
Yo. Lan. Yeneceğiz, yeneceğiz, yeneceğiz. Hayırdır oğlum bu Krov ya? Çok oldu ha bu Krov.
Evet gençler.
Hayırdır oğlum lan bunlar? Öldürdük. on sekiz on yedi tamam, üstteyiz.
Rüzo kaç?
Ben kaçıyorum.
Evet gençler. Gençler bu P S G Cube bitene kadar ee, bu videodayız.
Oh. Sakın
Aldık beyler kaçın.
Aldık aldık, bırakın bırakın.
Tamam aldık helal. Bir farkla.
Evet gençler, kazandık.
Oh.
Devir P S G Cup bitene kadar videoda falanım ben.
Aa kanka.
Abi ne yapalım? Seyirci gelmesini istiyorum ben.
O video var ya yüklenmez ha.
Yüklenir.
Çok zor yüklenir o video.
Evet gençler. Evet.
Ben alacağım.
Oo, sen ben mi çıkardın?
Anne tamam. Evet. Kanka on dakika sonra bırakmam lazım P S G Cup'a. Sen beni ararsın, ne zaman açılırsa o zaman beni ararsın. Ee, o zaman gireriz.
Hadi abi hadi hazır ver.
Evet gençler.
O video yüklenmez.
Yüklenir.
iki yüz saatte yüklenir. Bilgisayara ne oldu?
O abi o falan gitti ya.
Nereye?
Tamire falan gitti. Evet gençler, ben şöyle gideceğim.
Oğlum siz niye ölüyorsunuz? altı dört mü?
Evet gençler, çok iyi aldık.
Oğlum bir adamın vurayım.
Evet gençler hadi. Evet gençler.
Onun hiçbir... Aa! Bak duvar arkası geçecek. Rüzgar senin zaten canın az. Duvar arkası geçsen Rüzgar.
Evet gençler.
Aynen. Oradan böyle çıkıp çıkıp vurursun. Akı gel şuraya.
Evet hadi.
Lan lan lan. Okey. ona sekiz bakın. Çık buradan bir.
Evet gençler.
Öldürdüm.
Öldürdüm.
Nasıl öldürsün helal size.
Hepinizden yüksek yıldız yıldızım var.
Evet gençler. Şimdi büyücü verliği alacağım gençler.
Benim sesim düzgün geliyor mu?
Kime?
Size.
Evet.
Evet.
Tamam ama sizinki çok kötü geliyor bana.
Evet oğlum, benim ses falan açık ya.
Utku sen aynen savaşçı demiştir.
Evet gençler.
Hadi devir.
Hadi.
Hadi bakalım.
Penny var.
Bağıramıyorum. Bağıracağım. Bak nasıl
Aldım.
yargı şov.
Evet gençler. Ekstra acılı. Tatmak ister misin bebeğim?
Gel buraya konuşalım.
Evet gençler.
P. Attım oraya.
Hadi hadi. Baby show money.
Oha yirmi bire sekiz.
Aynen oğlum.
Evet gençler, ben şöyle bir saklanayım.
Oğlum adamlara geçirmiyoruz. Bak biz böyle takımı hiç değiştirmeyelim. Hep aynı kal.
Aynen abi. Evet gençler, öldüremedim.
Utku ölme sakın.
Evet gençler.
Sık sık sık. Helal. Sakın beyler güneşi sıkın.
Lan hepsi bana sıktı lan.
Evet gençler, oyunun galiba prosu ben oldum. Puh lan.
Ben açıyorum.
Tamam.
Ben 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 açabilirim. Bekleyin. Savaş topu.
Evet.
Tiki mi alsam ya? Tiki mi alsam?
Hadi abi. Gel. Woo. Evet.
Hazır.
Tamam.
Aa, Çınar var.
Abi maalesef.
Abi ben çıkayım mı ya?
Çıkma. Sen Çınar'la oynayacaksan çık kardeş.
Yok yok. Yok, Piper yok. Piper yok, güçlü değil. Piper olmasaydı iş tamam. Piper var.
Ya ananı ya.
Getir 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 devir getir devir.
Evet gençler.
Okey. Hadi.
Tamam. Devir bizim bırakmamız lazım.
Tamam devir ver. Devir ver çabuk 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 çabuk. Okey.
Hadi abi. Hadi.
Carl is my name.
Arkadaşlar ben ne yaptım?
Ultim var. Uça!
Gençler bugünlük bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.